Merhaba, biz üniversiteye yeni kaydolduk da merkeziniz hakkında bilgi almak istiyoruz.
Merhaba, hoş geldiniz. Burası Buca Belediye'mize ait Tarık Akan Gençlik Merkezimiz. İstiyorsanız önce kayıtlarımızı yapalım, ondan sonra merkezimizi beraber gezelim.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Kartınızı alayım.
Evet arkadaşlar, burası çamaşırhanemiz. Merkezimizdeki her şey öğrenciler için ücretsizdir. Çamaşırhanemiz de bunlardan biridir. Dilediğiniz zaman çamaşırlarınızı getirip burada yıkayabilirsiniz. Gördüğünüz üzere oyun salonumuza geldik. Boş vakitlerinizde arkadaşlarınızla burada keyifli vakit geçirebilirsiniz. Arkadaşlar, merkezimizde öğrencilerimiz için birçok şey düşünülmüştür. Spor salonumuz da bunlardan bir tanesidir. Arkadaşlar, burası da ders çalışma alanlarımızın bulunduğu kütüphane katımızdır. Sınav zamanlarınızda gelip burada ders çalışma odalarımızda ders çalışabilirsiniz. Burası kütüphanemiz arkadaşlar. Nitelikli yazarların kitaplarını alıp okuyabilir, burada keyifli vakit geçirebilirsiniz. Arkadaşlar, burası Buca Belediye Başkanımız Görkem Duman'ın öğrencilere verdiği sözü hayata geçirdiği kent lokantamız. Çok uygun fiyata, piyasanın çok çok altında e, yemek yiyebilir ve Üzüm Kafe'den faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar, merkezimiz gördüğünüz üzere böyledir. Var mı sizin söylemek istediğiniz öneriniz veya görüşleriniz?
Bu kadar donanımlı bir merkezimizin olduğunu bilmiyorduk gerçekten Ersin Bey. Bize bu kadar öğrencileri düşünerek tanıttığınız için teşekkür ederiz.